Turkish Cultural Foundation bir Amerikan vakfı olarak kürsümüzün akademik faaliyetlerine nitelikli insan gücü katkısı sağlamak amacıyla öğrenci ve öğretim üyesi değişimini sağlayan çok sayıda burs temin etmektedir.
E, kürsümüz dünya miras alanlarına e, odaklanan bir e, kürsü. E, bu özelliğiyle de dünyada dördüncü kürsüyüz. E, UNESCO'ya bağlı e, altı yüze yakın kürsü var. E, ama bunlar içinde dört tanesi dünya miras alanlarına odaklanmakta. E, bizim amacımız dijital teknolojiyi kullanarak toplumsal katılımı arttıracak e, projeler geliştirmek ve dünya miras alanlarının yönetimi ve tanıtımı konusunda bilinç geliştirmek. Kürsümüz herkese açık, çok paydaşlı şekilde gelişen bir kürsü. Çalışmalarımıza destek vermek, katılmak isteyenleri web sayfamıza ve Facebook sayfamıza davet ediyoruz. Destek olsunlar, bizimle birlikte dünya miras alanlarında çalışmaya destek versinler.
İleride bu dünya miraslarını korumada karar verici kişiler bugünün gençleri. Bugünün gençlerini dünya mirası konusunda bilinçlendirme çalışmalarımızı üniversitemizde yürüteceğiz bir. İkincisi, gerek dünya mirasına giren, gerek dünya mirasına girmeye aday olan yerlerde kamuoyu bilincini gerçekleştirecek çalışmalar yapacağız. Ee, bizim eşimle beraber bir e, dünya mirasını gezen iki kişi olarak bir ayrı e, çabamız var. Biz dünyadaki bin yedi yerden yedi yüz kırk sekizini görerek dünya rekoruna sahibim ben. Eşim de dünyada bu yerleri en çok gören bayan unvanına sahip. E, bu bilgi ve görgü birikimimizi, fotoğraflarımızı biz e, kamuoyuyla ilgili yerlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ve bunu üniversiteyle, UNESCO kürsüsü işbirliği içinde derneğimiz yapacağı için de ayrıca mutluluk duyacağız.
Bu derneğimizin e, faaliyetleri kapsamındaki çalışmalarımızda e, dernekteki arkadaşlarımızla birlikte bilinçlendirme faaliyetlerine devam ediyoruz. Ben de kişisel olarak hem e, birinciliğimi korumaya, gördüğüm UNESCO Dünya Mirası sayısını dünyada arttırmaya çalışıyorum. Hem de çektiğim fotoğrafları e, sergilerde paylaşarak ve bazı dergilere de UNESCO Dünya Miraslarının özel olanlarına, çok özel bulduklarıma ilişkin yazılarımı e, gönderip yayınlatarak e, bilinçlenmeye katkıda bulunmaya çalışıyorum.
E, biz burada teknoloji e, iş ortağıyız. E, teknoloji Graphisoft temsil ettiğimiz bir ürün. Üç boyutlu modelleme, canlandırma çözümleri yapıyoruz. E, bu çözümlerin hem eğitimini hem üniversitede öğrencilerin kullanabileceği şekilde ürünleri temin edeceğiz burada. Bir de iVisit Anatolia uygulamamız var. Bu uygulama içerisinde de yapılan çalışmaları tüm dünyayla buluşturma imkanı vereceğiz.
Biz e, aslında bir koç şirketiyiz. Teknolojiyi Türkiye ile buluşturan ve yeni teknolojileri de diyelim. Çünkü Apple'ın otuz yıldır e, distribütörü. Şimdi Asus var portföyünde ve her geçen gün de gelişiyor. E, bizim sanıyorum farkımız birazcık daha zaten yeni nesille, yeni jenerasyonla, genç nesillerle teknolojiyi buluşturabilmek. Bu durumda da bu projeyi de aslında biz gençlerin bakış açısıyla e, katma değerli hale getirmeye çalışıyoruz. Onlara ne katabiliriz? Bir genç dünya miras alanını gezerken nasıl deneyim yaşayabilir? Ne bekler? Bu vizyonu birazcık daha katmak istiyoruz. Zaten e, kurumsal sloganımız da dijital yaşam koçunuz. İnşallah beklediklerini de elde ederler gençler de. Onların katkısıyla da gelişecek bir proje haline gelir dijital tarafı.
Vakfımız e, özellikle Amerika ile Türkiye arasında eğitime ve kültüre dayalı köprüler kurmayı hedefleyen bir kuruluş. E, bu çerçevede bizim e, kültürel değişimler ve kültürel çalışmalar için e, çeşitli burslarımız var. Dolayısıyla bizim en kuvvetli olduğumuz alanlardan bir tanesi bu. Kürsüye bizim katkımız, kürsünün çalışmaları ve projeleri çerçevesinde Türkiye ile dünya arasında bu tür e, kültürel ve eğitim alışverişlerinin desteklenmesi için e, kendi koşullarımız tabii ki doğrultusunda e, burslar temin etmek.
Semra gelsene.